Aylin'cim hoş geldin. Gerçekten çok şıksın. Bol şans.
Teşekkür ederim. Döneceğim mutlaka, sabret.
Bravo Aylin. Nasıldı Aylin, beğendiniz mi? Evet. Garo Mafyan'la başlayalım.
Aylin çok değişmişsin. Seni tanımakta zorluk çektik biliyor musun kızım? Çok değişmişsin, çok güzel olmuş. Çok değişmişsin.
Teşekkür ederim.
Geçen haftalar parçalar, parça seçimi, tabii ki bir takım etkenler var buna fakat yani koreografi hazırlamışsın ama tabii o koreografiyi değerlendiren sahnedeki yorumculardır, ben değilim. Müzik adına iyi, devam, tebrikler.
Burada ben Garo Mafyan'a bir şey sormak istiyorum.
Sağ ol.
Aylin için değil. Geçen hafta bir sözünüz vardı. Dediniz ki yani bana arkadaşlarımdan telefonlar geliyor. Çok yumuşak davranıyoruz. Ee, birazcık daha birazcık daha eleştireceğiz bu hafta dediniz. Ama daha şu ana kadar bir şey yok.
Osmantan eleştirecek bir şey olmazsa niye eleştireceksin? Yani eleştirileri o kadar güzel yapıyoruz ki ve arkadaşlarım hakikaten en ufak hassas noktalara kadar söylüyorlar. Ve bu yapıcı bir eleştiri ve en güzel noktaları söylüyorlar.
Hayır arkadaşlar söylüyor da siz niye söylemiyorsunuz?
Ama siz söylüyorsunuz Martin, ben müzik olarak yani söyledim size, herkes söylüyor.
Arkadaşlar Erol Taş, Vahiy Öz rahmetli,
Hayır estağfurullah. Detone olduğu zaman
Ben de Ali Erhan'ın
Ali Erron'la rahmetli, ben Ahmet Tarık Tekçe, Edison, Ayhan Işık sürekli.
söylüyorsun, söz bana geldiği zaman da zaten bitiyor.
İyi adamlar hep değil mi?
He hep iyi adamlar.
<laughs>
Estağfurullah.
Söyleyin abi ne varsa ortalığı karpuz,
Estağfurullah.
Hayır, biraz bir şeyler var dediniz, ben
karpuzu kırın yani, kırın karpuzu.
Ben ha,
onu merak ettim.
Şey var, ufak ufak çekingenlik var tabii. Ufak çekingenlikleri her zaman bazı şeylere tolerans göstereceğimizi söylemiştik. Bariz hata olmazsa ki çocuklarımız bariz hata yapmıyor zaten. Her hafta çalışıyorlar. Bu çocuklar da bir insan ve deliler gibi çalışıyorlar hafta boyunca. Osmantan bunu biliyoruz.
Tabii.
Burada olan ufak bir hatayı mutlaka tolere edebiliriz. Ama ben dediğim gibi yani belki bir yerde heyecanlandı, bir şey oldu. Olabilir bunlar. Gayet doğal insan şeyi ama olduğu zaman da zaten söyleniyor. Bir iki yerde bir şey hata vardı.
Ne gibi hatalar kendisini geliştirmesi için bir hafta boyunca?
Hayır, parçaya girerken ürkekti. Birkaç yerde bir ufak detone oldu. Belki parça seçiminde bir hata da olmuş olabilir.
ha, bravo.
Ama Aylin iyi şarkıcı.
Bravo.
O ayrılık mı ne bir yerde bir
Ben bu fikri söylerim.
Ee, şimdi e, ben şöyle bir şey söylemek istiyorum.
deton oldu. Neresindeydi?
Ben bu yarışmanın üçüncü haftası.
Teşekkür ediyoruz Garo Bey. Buyurun. Evet.
E, üç haftadır Aylin'de şöyle bir şeyi göremiyorum. Mersin'de gelip yarışmaya katılıp bizi e, havalara sıçratan Aylin'in performansını ben bu sahnede göremiyorum. Yani ya şarkı seçiminde bir yanlışlık var, ya sahnede kendini çok fazla kasıyorsun, ee, ya sana üstüne yapılan şeylerden hoşnut değilsin. Bu çok önemlidir sahneye çıkan biri için. Kendini aynada beğenmezse o insan şarkıya asla konsantre olamaz. Çok önemlidir yani. Ya öyle bir şey var bizim bilmediğimiz.
Fakat
Ama ben tatmin olamıyorum Aylin'in.
ya bana göre bana göre e, şöyle bir şey var. Bu kızın Türkçesi çok e, zayıf.
Müthiş söylüyor çünkü normalde.
E, şarkıyı bir hafta içinde öğreniyor, yorum katıyor ve okuyor.
Evet.
Bu çok zor bir şey.
Ama Seyfi Bey Mersin'de de bize Türkçe söyledi. Yani Türkçe de söyledi, biz bayıldık. Hatırlamıyor musunuz?
Ben çok zor çalıştığını zannediyorum. Çok zor şarkı çıkarabildiğini tahmin ediyorum.
Ayrıca şey diyordu bize, beni İstanbul'a götürün, bak beni kaçırmayın ben çok çalışkanımdır diyordu.
Evet.
Biz de kaçırmadık onu ama
Ne diyeceksin Aylin'cim?
Haklısınız. Bir şey diyemem.
yani haklıyız ne anlamda?
Çalışıyoruz. Gerçekten çok çalışıyorum.
Sen de mi kendini hala ifade edememenin sıkıntısını taşıyorsun? O anlamda mı haklıyız?
Hayır, e, hayır. Yani nasıl diyeyim? Çok çalışıyoruz ama bilmiyorum. Tabii ki ben de memnun değilim. Şimdi performansım bence rezaletti yani.
Neden değilsin? Ne? <laughs>
Yok, rezalet
Yok,
Yerim seni.
deme.
Gerçekleri
O
Hayır,
rezalet değil.
kadar da
söyleyeceğim yani.
öyle bir şey söyleme kızım, hayır.
abartma canım, rezalet falan değil de.
Gelecek hafta <laughs> inşallah.
Ha?
Kazan ya elenmezsem gelecek hafta. Ama ya gerçekten çok çalışıyoruz.
Ya bu lafları, bu lafları ilk elediğimizden beri gelecek hafta beni İstanbul'a götürün, beni Antep'ten oraya götürün, beni bilmem ne Ankara'dan şuraya götürün.
Evet evet bıktınız.
<laughs> Ben tatile çıkar.
Tamam da.
Ya daha nasıl yapalım? Getirdik buraya. Halen önümüzdeki hafta bak ne olacak. Yok ya, milleti uyutacağım.
Hadi ben bir şey diyeceğim şimdi. İbrahim Tatlıses Bey, ben sana bir İngilizce şarkı vereceğim. Gelecek haftaya kadar lütfen öğren ve yorumunu kat, her şeyi yap. Çok güzel olacak.
Olur. Olur. Olur.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bu da İbrahim Tatlıses ha, yani okur. Onu da söyleyeyim yani.
Saygım var. Saygısızlıkla ilgisi yok bu yani.
Sen ne zaman, sen ne zaman, sen ne zaman, sen ne zaman biz sana, biz sana yani ben şahsım adına bir defa yalancısın dediğimde çok doğru söylemiştim.
Teşekkür ederim.
İyi bir şarkıcı değilsin. Böyle olağanüstü bir şarkıcı değilsin. Gevrek bir sesin var. Zaman zaman seni konuşturduğumuz zaman seni seni konuşturduğumuz zaman sempatik hale geliyorsun. Ben bunu özellikle yapıyorum. Senin ezilmeni istemiyorum. Ama sen bazen edep sınırlarını aşıyorsun mesela.
Bir şey diyeceğim. Ee, bana demiştiniz ki gevrek
Beni iyi dinle, beni iyi dinleyeceksin bir defa bir. Sen bir kız çocuğusun ve bir bayansın. Sana kesinlikle bir hakaret, kesinlikle bir laf ağzımı açamam, mümkün değil. Ha sana söylemişim, ha anneme söylemişim.
hakaret yaptın ama hatırlıyorsunuz.
Diyorsun ki, diyorsun ki,
Peki devam edelim. Bir saniye arkadaşlar, devam edelim.
diyorsun ki, diyorsun ki, o zaman ben sana bir İngilizce parça vereyim, bir haftada ezberle, yorumunu kat söyle. Biz sana Türkçeleri veriyoruz, okuyamıyorsun. Nasıl ezberleyeceğim ben İngilizceyi? Yani böyle bir cümle sana yakıştı mı?
İşte ben onu diyorum. Ben Türkçeyi...
Sana yakıştı mı? Kızım sana böyle bir cümle yakıştı mı?
Tamam, ben bir şey demeyeceğim. Sadece bir tek şey diyeceğim.
Şimdi ben bir laf söylersem, sen bir laf söylersem haftaya elenirsin biliyor musun? Niye diye sorarsan. Çünkü sen sevenleri olan bir insana diyorsun ki İngilizceyi, yani bu çok bana ayıp değil ama sen e, yani korsede yakışmış, Allah var. Göbeğini kapatmak için.
Evet, Madonna da giyiyor bunu.
Yok zayıf.
Britney Spears de giyiyor. Teşekkür ederim.
Kim?
Yakı-
Kim?
Bunların kilolukla ilgisi yok.
yakışmış diyor. Madonna, Britney Spears da
Madonna da giyiyor, Britney Spears
Bill Pierce.
giyiyor diyor.
de giyiyor.
Britney Spears.
Kim o?
Aa. İdo'ya sor, İdo biliyordur.
Evet. Bir şey demiyorum. Konuşun.
Güzel kızım. Güzel kızım. Güzel evladım. Kendine bir koreografi çiziyorsun. Elinde bir şeyler. Şimdi iyi bir oyuncu olsan onları yap. Geçen hafta elini böyle yaptın. Sana anlattım gözlerini kapat diye. Senden muhatap olmayacaktım. Yine puan alıyorsun diye oluyorum şimdi mecburen. Puan alasın diye oluyorum. Ama bana diyorsun ki İngilizce oku. Allah cezanı verecek. Fransızca desen tamam.
Ee, demiştiniz ki sesim o kadar güzel değil demiştiniz. Normal, gevrek falan dedin. Ya biz niye buradayız?
Evet. Ne diyeceğim? Kalın mı diyeceğim?
Yo yo yo. Biz niye buradayız?
Sen peki Türkçe olarak, Türkçe olarak, Türkçe olarak, Türkçe olarak
Çünkü seslerimizi geliştirmek için, şarkı söylemek için, insanları eğlendirmek için. Evet.
gevreğin manasını biliyor musun? Gevrek ne demektir?
Yani böyle ince.
Hayır. Kıvrak bir sesin var. Yani
Gevrek ses olarak kullanılmaz. Simitte kullanılır gevrek.
yani çok yumuşak, kulağa, kulağa, ruha, ruha hoş gelen bir ses tonun var. Yani çok güzel yuvarlayabiliyorsun kelimeleri vesaire vesaire.
Yani gevreğin anlamı yumuşak anlamındadır o. Ama Sen bu geçen haftadan, yani bu hafta geçen haftadan çok iyisin. Bir yerde akord oldun, deton oldun hocan da dediği gibi. Onun dışında bir sana daha bir şey demedik. Cır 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 Allah bir dil verip pabuç.
Şarkı yanlış bir kere. Aylin'cim, Aylin, şarkın yanlış.
Geç siz.
Bu şarkı sana olmamış bir kere. Baştan en en önemli ana şey bu. Yani
İnşallah elenmezsin ya Rabbi.
Amin.
Çünkü <laughs> çünkü haftaya malzeme lazım bana. Çok iyi bir malzemesi benim için. Ha maşallah vallahi.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Sağ ol. Herkese çok sağ ol. Saygım sonsuz size, hepinize.
Seyfi Bey'in de söyleyecekleri var.
Ben lüzum yok, rica ederim.
Aa, estağfurullah.
Seyfi Bey.
Seyfo. Seyfo. Biraz olsun keyfo. Yan yan bakma, yan yan bakma.
Kibarlık kadar, efendilik kadar güzel bir şey olamaz. Yavrum, ben senin çektiğin zorluğu anlıyorum. Ancak e, çok emek verdiğinin de farkındayım.
Hiç emek yok şu kadar bile, <laughs> yemin ederim.
Aa, yok öyle demiyorum İbrahim Bey.
Var mı? Var mı?
Ya sıfırdan hiç bilmediği bir şarkı ezberliyor. Onun için ne kadar ya zor bir şey, kolay değil ki.
Abi müsaade et de nasıl zayıf ya?
Bir de Türkçesi de zayıf yani.
Bu
Nasıl zayıf?
Ben söz hakkımdan vazgeçtim efendim.
ne, bu ne ilandır siz anlamazsınız.
Tamam, <laughs> güle güle. Yani,
Teşekkür ederim.
Dinliyoruz Seyfi Bey.
hayır, tamam, güle güle.
Lütfen.
Söyledim işte, söyleyeceklerim bu kadardı zaten.
Çok uğraşıyorsunuz, çalışıyorsunuz dedi.
Yani bana göre e, çok zor e, bir şarkıyı çıkarabiliyor. Ben tebrik ediyorum. Çok aman aman değil ama kolay iş değil onun yaptığı. Bilinen bir şarkıya yorum katabilirsin. Bu çok kolaydır. Önce şarkıyı öğreniyor, sözlerini öğreniyor, melodiyi öğreniyor ve yorum katmaya çalışıyor. Bu çok zor. Gene de yapmaya çalışıyor ben.
Niye bu hiçbir şarkıyı bilmiyor muydu ya?
Biliyor.
Hiçbir şarkı bilmiyor muydun?
Ee, ben Avustralya'da İngilizce müzik dinliyordum çoğu.
Hı?
Türkçe müziği dinliyordum ama öğrenmemeye çalışıyordum. Çünkü nasıl diyeyim? Buradayım şimdi, her zaman duyuyorum, her zaman söylüyorum, herkes söylüyor. Öyle öğreneceğim. Ama Avustralya'da farklı. Herkes İngilizce müzik söylüyor. Türkler çok az Avustralya'da, çok az. Bu arada Wollongong'a merhaba diyorum.
Avustralya'da. Avustralya'da Türkler az.
Gerçekten çok az. Bak,
O zaman biz niye senede iki defa gidiyoruz?
sizin gittiğiniz yer Auburn, Sydney. Sydney'in Auburn ya. Auburn Türkler yani.
Siz neredeydiniz?
Biz Auburn'da değil, Wollongong. Wollongong surfing, işte surfing, skating, ondan sonra hepsi var yani.
Hulungon.
Türkler çok az.
Ah maşallah maşallah maşallah.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Evet, jürimizin yorumlarını ve Aylin'in performansını izlediniz. Eğer Aylin'e oy vermek istiyorsanız cep telefonlarınıza yüz iki yazıyorsunuz, yirmi dokuz elli beşe gönderiyorsunuz. Almanya için seksen yedi yedi yüz yetmiş yedi. Bakalım sıcak odada neler oluyor.
Aylin'in aday numarası yüz iki.